Farkındayım, sizler televizyon konularıyla biraz daha fazla ilgileniyorsunuz. Fakat tüketici elektroniğini ilgilendiren her konuda özellikle bazı zaman dilimlerinde belli bilgilendirmeleri de yapmak gerekiyor. Her ne kadar şu an beni tişörtle görüyor olsanız da itiraf edeyim, ben yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün üşümeyi başarabilen bir insan olduğum için üstümde uzun kollu bir sivit vardı. Çıkarıp şuraya salladım şimdi çekime gireceğim diye. Yani aslında havalar serinlemeye, soğumaya başladı. Özellikle geceleri pek durulmuyor. Tahmin ediyorum ki işte yağmurlar başladığında on on beş güne kadar biz ilk böyle hafiften içeriği kırsın diye bir klima falan çalıştırmaya başlarız diye düşünüyorum. Çünkü ev içerisindeki gündüz sıcaklıkları yirmi dört nokta sekiz ile yirmi üç buçuk derece aralarında falan değişmeye başladı. Dolayısıyla şimdi hangi konuya değinmemiz lazım? Kış bakımlarımız. Genellikle bahar temizliğiyle birlikte aradan çıkarılmaya çalışılır klimaların bakım dönemleri. Ancak normalde klimaların bakımları her mevsim geçişinde. Yani her mevsim geçişi derken klimayı biz bir soğutmada bir ısıtmada kullanıyoruz malum. Soğutmada kullanmaya başlamadan önce bir bakım yaptırmak gerekir. Isıtmada kullanmaya başlamadan evvel bir bakım daha yaptırmak gerekir klimalarımıza. Neden aslında ısıtma modunda daha önemlidir onu da söyleyeyim. Bütün bir yaz boyunca soğutma modunda kullandınız klimanızı. Öncelikle tekrar hatırlatalım. Çok da ifade ediyorum bunu biliyorum. Termodinamik iki numaralı yasa. Kainatta ısı transferi her zaman sıcaktan soğuğa olur. Dolayısıyla klimanın, buzdolabının, nem alma cihazlarının falan da çalışma prensipleri hep bu temel dinamik üzerine kurulur. Sistemin çalışma mantığı gereği yaz döneminde cihazın soğutma yapabilmesi için iç ünitedeki eşanjör dediğimiz bölümü çok ciddi anlamda bir soğutur. E, tabii kompresörün frekansına göre değişmekle birlikte bu değer takribi altı derece ile on beş derece arasında gider gelir, oynar, değişir. Hava sıcaklığı ortam hem sıcak hem nemlidir. Yine fizik kuralı, sıcak ile soğuğun çarpışması neticesi bir nem faktörü var ise orada bir terleme olur. Dolayısıyla da bizim klimalarımızın iç üniteleri yaz döneminde sürekli olarak terleme yapar. Islaktır yani. O yüzden zaten yaz gelince klimam su akıtıyor şikayetleri çok daha yoğun olur. Aynı terleme kış döneminde de vardır. Fakat iç ünitede değil, bu sefer dış ünitede olur. O da yine dış ortamdaki hava koşulları nem dengesine göre değişiklik gösterir. Hatta klimalardaki defrost dediğimiz özelliğin devreye girmesinin sebebi de terlemenin dış ünitede olup havadaki soğutmanın nedeniyle dış ünitenin buz tutmasından kaynaklanır. E, o nedenle klimalar belli aralıklarla defrost yaparlar vesaire vesaire. Şimdi neden kış bakımı gerekiyor bize? Neden ihtiyaç var onu da söyleyeyim. Bütün bir yaz biz bunu böyle kullandık. Havayı sürekli vakum ediyoruz. Yani iç ünitenin cross fanı dönerek diye vakum, vakum yapıyor havayı, sonra da üfleme yapıyor ortama. Ya havadaki bütün o toz partikülleri ile birlikte eşanjörün içinden geçiyor o hava.
Yani klima vakumladığında havayı, havada ne var ise çekiyor içinde. Toz, tüy, partikül, aklınıza ne geliyorsa. Özellikle de ıslak olduğunda eşanjör, o partiküller üstündeki kaba filtreden kurtulduğunda içeriye doğru da işliyor ve oraya yapışıyor. Bunu haftalar, aylar ve eğer bakımları yapılmıyor ise yıllar boyunca böyle kullandığınızı düşünün. Nasıl ki bizlerin çamaşır makinelerinde rezistanslar kireçle üstü kaplanır. Ne olur? Mesela bunu rezistansın bir kolu olarak düşünün. Bu ısıtılır elektrikle, sıcaklığı etrafındaki suya verir. Suyu ısıtmak için çamaşır makinesinde, bulaşık makinesinde. Fakat zamanla bunun üzeri kireçle kaplandığında ne olur? İşte e, bunun üstü kaplandığında şöyle rezistans sıcaklığını direkt olarak suya vermek yerine önce kireç tabakasına verir. Hem gecikme olur hem de kendi çekirdek sıcaklığı çok yükselir ve rezistansın arıza yapma olasılığı çok daha yüksek olur. O yüzden ne yapıyoruz? İşte kireç önleyiciler, kireç çözücüler vesaire kullanıyoruz ki bu kireci çözelim ve rezistansımız yalın haliyle kalsın. Peki sıcaklığı suya vermek istediğimizde üstü kaplandığında bize problem teşkil ediyor ise klimamız çalışırken eşanjörün üstü aynı şekilde toz veya kir kütlesiyle kaplandığında böyle yine eşanjörün içerisinden geçen o akışkan nasıl çalışıyordu sistem hatırlayın. Ee, öncelikle soğutma modundan bahsedeyim. Soğutulmuş gaz eşanjördeki boruların içerisinden geçer. Soğutulmuş olan boruların arasından da crossfan sayesinde hava vakumlanır. Soğutulmuş boruların arasından o hava geçmeye zorlanır. Sıcaklığını boruya bırakır ve soğuk bir şekilde gider. Boruya bırakılmış sıcaklık akışkana sirayet eder. O da alır onu dış üniteye, dış üniteden tekrar dışarıya atar. Şimdi bizde ne oluyor? Yine aynı durum söz konusu. Soğutma için de ısıtma için de aynı şey geçerli. Bu eşanjör borusu da rezistans çubuğu da olsa bunun saf ve temiz halde olması gerekiyor. Bütün bir yaz boyunca ıslak bir yüzey olan bu eşanjörün üzerinden geçen o e, tozlar, tüyler ne varsa orada yapışıp kalıyor. Onun üzerine ayrı bir katman oluşturuyor. Oluşturduğu o katmanda aslında borudan direkt olarak havaya sirayet etmesi gerekirken borudan onun üstünde kaplanmış olan o battaniye tabakasına sirayet ediyor. Oradan da geçebildiği kadar havaya geçiyor. Ve siz odanızı aslında on beş dakikada ısıtabilecekken, örnek veriyorum, yarım saatte ısıtmayı başarıyorsunuz. Ne oluyor? Her seferinde bir on beş dakika elektrikten zarar etmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda bu performans problemleri de ortaya çıkarıyor. Peki nedir bu klima bakımı diyecek olursak, klima bakımı ile ilgili aslında en önemli konulardan birisi şu. Klima bakımı nedir? Şimdi bakın, klima bakımı. Herkes biliyor klimanın bakım yapılması gerektiğini. Fakat herkesin de kendince bir bakım yapma yöntemi var. Mesela birisi alır eline bir tane, dur bakayım.
Şöyle bir tane bir şey alır. Bir şey diyorum yani, isim de vermiyorum buna. Abi iyi günler, biz klimanıza bakım yapmaya geldik. E buyur anam. Ne yapacaksın sen şimdi? Abi şu elimde görmüş olduğun Japon icadı süper ultra mega hiper özelliklerdeki spreyi ben bir sıkıyorum, anladın mı? Oradan yapıyor, yapıyor, zıt yapıyor, zıt yapıyor, hop akıyor gidiyor abi. Malzeme abi normal şartlarda bakımlar iki yüz elli lirayken şu gördüğün halde malzeme abi seksen lira falan filan. Faydası var mı? Bakın onu da açıklayalım. Öncelikle böyle bir bakım şekli yok, onu söyleyelim. Yani bizim bahsettiğimiz bakım ile bu anlatılanın birbiriyle bir ilgisi alakası yok. Bu anlatılanı ben de yapıyorum. Hatta bunların videolarını da yayınladım. Şu an kanalımda da var. Özellikle değerli ev kadınları için. Neden ev kadınları? Hani bu ille bir erkeğin yapacağı bir şey olarak görülmemeli. Bir ev kadını da istiyorsa gönül rahatlığıyla klimasına bir önleyici bakım yapabilir. Bakın bu önemli. Klima bakımı başka bir şey. Önleyici bakım başka bir şey. Nedir bu önleyici bakım? Ben klimayı sıfır almışım ve benim evdeki takılı olan bütün klimalarımda aynı durum geçerlidir. Ben bu klimayı aldıktan sonra belli periyodik zamanlarda filtrelerini çıkarıp yıkamakla birlikte ya sirkeli su ya da benim elimde olan işte klima bakım köpükleri, klima bakım ilaçları, bunlardan e, mutlaka sıkarım üstüne. Daha sonra da bir duru su geçerim oradan. Duru su da alır onu tahliye kanalından dışarıya alır götürür. Az önce anlattığım hani haftalarca, aylarca, yıllarca hiç bakmadan kullandığınızda oradaki ıslaklığa yapışan tozlar orada katman oluşturuyor demiştik ya. O katman oluşmasın diye yapılan bir önleyici bakımdır bu. Ama benim bahsettiğim bakım yıllarca hiç ellenmemiş, önleyici bakımları yapılmamış, önleyici bakımlar yapılmış olsa dahi onlar kalıcı değildir. Netice itibariyle ulaşabileceğiniz yer sınırlıdır. Bunlar önemli. Peki konuyu farklı bir yerden ilerleteceğim, sonra tekrar bağlayacağım. Ben neden klima bakımına şimdi değinme gereği duydum? Biliyorsunuz tavsiye forumunda Midea markası ile ilgili bir kulüp kurmuştum. O kulüpte de belli başlı yazışmaları biz devam ettiriyoruz. Fakat forumdaki klima tavsiyesi başlığında sevgili Grave S K F, öyle okunuyor galiba, bir yazı yazmış Midea ile ilgili. Orada da bununla ilgili bir bilgi vermiştim. Ve şöyle bir cümleyle bitirdim ben mesajımı. Ayrıca dışarıdan bakıldığında sıradan bir banner olarak görünse de tıkladığınızda size ciddi avantajlar da sunuyor. Videoda anlatırım onu da diye bir bilgi vermiştim. Neydi bu bahsettiğimiz konu? Sevgili Ahmet'in F G Europe Midea firmasına destek olabilmek adına. Çünkü F G Europe Midea gerçekten bizim forum üyelerimize ciddi avantajlar sundular geçen yaz. Hala da ellerinden geldiğince ciddi avantaj sunmaya gayret ediyorlar. Ana sayfamızda şurada Midea'nın bir banner'ı var, görüyorsunuz. Buradaki banner'a tıkladığınızda, yani bunu dışarıdan baktığınızda sıradan bir reklam olarak görüyorsunuz siz. Fakat biz buna tıkladığımızda Bizi direkt olarak F G Europe'un kendi sitesine yönlendiriyor ama bu da reklam amaçlı bir yönlendirme değil. Çünkü burada arka planda ciddi bir emek var. Turgut Bey'e de buradan selam ediyorum. Teşekkür ediyorum bu çalışmalarından dolayı. Sadece Turgut Bey'e değil, ekipte olan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bakın burada bir tüketici talep ve bildirim formu bölümü var. Ben bunlarla ilgili belli aralıklarla test amaçlı bilgi gönderiyorum. Şu lazım, bu lazım, o olmadı, bunu istiyorum diyebiliyorum. Bakın burada bildirim türü denilen bir yer var. Bildirim türü yazan yerde ben burayı tıklıyorum ve karşıma ben neyle ilgili talepte bulunuyorum diye seçenekler çıkıyor. Keşif istiyorsam bu bölümü, yeni ürün istiyorsam, teknik destek istiyorsam, şikayet, öneri, hizmet değerlendirme, bakım talebi bölümü var. Şimdi ben diğer yerlerde önemli, etkili. Aslında sizler de girip baktığınızda burada sizler için çok ciddi bir altyapı oluşturulduğu, oluşturulduğunu da görmüş olacaksınız. Fakat bu videodaki ana konumuz bakım olduğu için ben bakım bölümünden ilerliyorum şu an. Bakın ben bakım bölümünü seçtim ve sonrakini tıkladım. Şimdi bakım talebi benim için önemli olan husus burası. Çünkü bu konu benim dikkatimi çekti. O yüzden bu videoyu biraz detaylı aktarma gereği duydum size. Az önce biz nerede kalmıştık hatırlarsanız? Demiştik ki şu spreyle yapıldığında bazı konuların önüne geçebilir ve ana bakım süresini bir oranda öteleyebilirsiniz. Bakın ortadan kaldıramazsınız tam olarak. Onun nedenini de şimdi bu maddelerden birinde izah edeceğim size. Konuyu oraya toparlayacağım ama bakın bir bakım için firmanın bize neler vaat ediyormuş önce bir ona bir bakalım. Klima bakım bilgisi yaz sezonu öncesi Mart, Nisan, Mayıs ve kış sezonu öncesi Eylül, Ekim, Kasım aylarında klimalarınızın temizlenerek bakım ve genel kontrollerinin yaptırılması kirlenmeden kaynaklı meydana gelebilecek solunum yolu kaynağı. Bakın vaktinizi almamak adına ben buraları tek tek geçmiyorum. Ee, zaten neden bakıma ihtiyaç olduğunu belirtmişler. Benim için önemli olan yer şurası. Bakın standart bakımda yapılması gereken işlemler. Yani burada F G Europe, Midea, General, Fujitsu size diyor ki bakın ben sizin evinize bakım için bir ekip yönlendirdiğimde yapılacak olanlar bunlar. Nelermiş bakalım. Evaporatör, yani oraya açıklama yazmışlar. İç ünite ısı değiştirici, kontrol ve kimyasal ile temizliği. Evaporatör dediği benim az önce eşanjör dediğim şey. Yani iç ünitenin kapağını açıp filtreleri söktüğünüzde alt tarafta gördüğünüz o metal yüzeyden bahsediyor. Hani dedik ya işte alıyoruz bu spreyi sıkıyoruz. Abimiz geldi, abicim bu görmüş olduğunuz kimyasalı sıkıyorsunuz brıjt diye gidiyor falan dediği yer var ya. Orası işte evaporatör denilen yer. Şimdi bir, orayı yazmışlar. İki, Kondenser, dış ünite ısı değiştirici. Kontrol ve kimyasal ile temizliği. Normal şartlarda bakım dendiğinde akla gelen şey klima bakımı yapan ya da yaptığını iddia eden işletmelerin gelip kapağı açıp filtreleri çıkarıp basınçlı makine olabilir, kimyasal ilaç olabilir, ne olursa olsun iç üniteyi temizleyip gitmekten ibaret oluyor. Halbuki dış ünitenin kondanseri de dışarıdaki toz ortamlarından çok etkilenir. Ben bunlarla ilgili çok ilginç videolar gördüm. Özellikle uzak doğu tarafında süpürgeyle dış üniteye bir vuruyorlar böyle. O kondanser fanının olduğu yerden wow diye böyle bir e, toz bulutu çıkıyor dışarıya. Yani yıllardır kimsenin elinin değmediği belli. Bakın ısı transferinin içeride de dışarıda da sağlıklı olabilmesi için az önce verdiğim örnekte olduğu gibi bunların temiz olması gerekiyor. üç. İç ünite hava filtrelerinin kontrol ve temizliği. Onu geçtim. dört. İç ünite ve dış ünite fan pervanesi temizliği. Ha? İşte geldi bam telinin olduğu yere. Ben bu kimyasalı aldım. Abicim bu kimyasal denilen kimyasalı aldım. Sıktım sıktım sıktım. Önce eşanjörün yüzeyine geldi. Oradan drenaj tavasına aktı. Drenaj tavasından da drenaj hortumuna gitti. Oradan da dışarıya gitti. Tamam, oradaki tozları aldığı kadar olduğu kadar aldı, aktı gitti. Üstünden de duru su sıktım. Elimden geldiğince ben üstüme düşeni yaptım. Harika. Cross fan dediğimiz ve iç ünitenin pervanesi, üflemeyi yapan o unsur, o malzeme. E onu ne yapacağız? İç ünite cross fanı dönerken dışarıdan hadi ben kendi klimalarıma yapıyorum. Ama benim bozulursa diye bir korkum olmadığı için yapıyorum. Veya bir şey olmayacağını bildiğim kadarına ilerliyorum da normal vatandaş cross fanı nasıl temizleyecek? Temizleyemeyecek. Ya da o cross fanı temizlemeye çalışırken hem klimanın içini hem evin içini batıracak hem de istendiği kadar sağlıklı bir temizlik olmayacak. O yüzden bu kısım çok önemliydi. Devam edelim. Drenaj hatlarının kaçak, eğim ve temizlik kontrolleri, gerekli ise temizliği. Bakır boru hattı izolasyon kontrolleri, gerekli ise onarımı. Peki yine geldik bir izolasyon ve yine geldik bir boru ve ısı transfer durumuna. Isı transferi çok önemli ve dedik ki bunun üzerinin hiçbir katmanla kaplanmamış olması lazım. Mütabık mıyız? Evet, mütabıkız. O zaman iç ünite ile dış ünite arasındaki boruları biz niye üzerinde böyle bu kalınlıkta süngerle kaplayıp dışını da dekoratif bantla sarıyoruz? İşte dış ünitede başlayan ısıtmanın iç üniteye kadar kayıpsız ilerlemesini sağlamak için. Dış ünitede başladı. Hadi bu olsun dış ünite. Bu da olsun iç ünite. Aradaki boru burada başladı altmış üç altmış beş santigrat dereceyle sıcaklık. İç üniteye girdiğinde oldu size elli sekiz elli yedi santigrat derece. Üflemenin de etkisiyle oldu size elli iki elli bir santigrat derece. Biz arada ne kadar az fire verirsek sıcaklık iç üniteden o kadar çok evimizin içine aktarılır. Dışarıda kayıp vermediğimiz için enerji tasarrufu sağlamış oluruz. Peki ne demişler? Bakır boru hattı izolasyon kontrolleri gerekliyse onarımı. Ne oluyor bu onarım? Onu da söyleyeyim size. Dış ünite ile iç ünite arasındaki bu borunun belli bir bölümü binanın dışında, dış cephesinde kalıyor. Sıcağa, soğuğa, yağmura, güneşe sürekli maruz kalıyor. Kuruyor, eriyor, çürüyor, dökülüyor. Üzerindeki izolasyon komple döküldüğü için bakır boru açıkta kalıyor. Bakır boru açıkta kaldığı zaman ne oluyor? Siz enerji zafiyetine uğramış oluyorsunuz. Kayıp yaşıyorsunuz. Dış üniteden başlayıp da firesiz iç üniteye kadar gitmesi gerekirken o çürümeler nedeniyle siz fire vermiş oluyorsunuz. F G Europe Midea firmasının vaadine bakılırsa ilk defa görüyorum. Samimiyetle söylüyorum. İlk defa böyle bir madde görüyorum ben herhangi bir firmada. Daha önce ben görmüştüm Adem Helvacı diyenler lütfen yorumlara linkini paylaşsın. Ben ilk defa gördüm. Bu borularda, bu izolasyonda eğer bir deformasyon var ise ben bakımda onu da tamir edeceğim diyor. Ne yapacak? Çürümenin olduğu noktadan bir maket bıçağı, bir maket bıçağı aradaki bölümü komple alıp oraya yeniden izolasyon süngeri üzerini yeniden dekoratif bantla saracak ve devam edecek. Devam edelim. İç veya dış ünitelerde bulunan elektronik kartların soket ve klemenslerin kontrolü. Hiç duydunuz mu bugüne kadar? Böyle bir vaat duydunuz mu? Evet. Bu soketler ve klemenslerin kontrolü bize ne avantaj sağlar? Burada bir elektronik kartım var mı diye bakıyorum. Ha, şurada varmış. Aldım geldim. Bu bir televizyon güç kartı. Ya marka falan varsa kapatayım da, ha varmış. Bu X marka bir televizyonun güç kartı. Şurada bir soket var. Burada bir soket var. Burada bir soket var, görüyorsunuz. Şimdi düşük gerilim olan yerlerde çok önemli değildir. Fakat yüksek gerilim ve yüksek güç çekilen yani, yani akımın yüksek olduğu yerlerde soketler belli zaman içerisinde ark yaparlar. Elektrik gitti. Mesela siz enerjiyi açar açmaz oraya bir gerilim uygulandığı için orada bir cız olur böyle. E, o zaman içerisinde ark yapar ve şurada ben bunun makro olarak fotoğrafını çekerim, yayınlarım. Şurada pırıl pırıl gördüğünüz bu soket zaman içerisinde kararır ve artık o çürüyüp kopmalar yapmaya başlar. Bu sefer şöyle bir durumla karşılaşırsınız. Gerilimde sürekli olarak ark yapmaya başladığında o böyle her cıcız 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 yaptığında oradaki komponentlere bir darbe vurmaya başlar ve aslında hiç olmaması gerekirken şuradaki MOSFET'in, örnek veriyorum, kısa devre olmasına neden olur ve gereksiz bir elektronik kart arızasıyla uğraşmak zorunda kalırsınız. Bunların kontrolünün de bakım zamanında yapılmış olması size böyle bir avantaj sağlar. Kumanda ayarlarının kontrolü ve testinin yapılması. Bu bize ne sağlayabilir, ne avantaj sağlayabilir? Ben şimdi aldım şu kumanda, bunun gene markasını çıkaralım şuradan. Ben aldım bu kumandayı. Bir baktım ki vatandaş kumandayı otuza setlemiş, fan en düşükte.
Çok yanlış bir kullanım şekli. Kesinlikle yanlış bir kullanım şekli. Eve bakıma giden teknik ekip bu konuyla ilgili tüketiciyi bilgilendirip daha sonra da doğrusunu anlatacaktır. Bakıyorum son olarak sistem soğutkan miktarının kontrolü. Çok güzel. Buradaki genel durum genellikle bizim yaz bakımcıları dediğimiz, ben özür dileyerek söylüyorum, çakallar vardır. Neden çakal diyorum onu da söyleyeyim size. Kış döneminde pek görmezsiniz bu dostlarımızı ama yaz dönemlerinde genellikle şöyle bir durum olur. Nisan Mayıs ayları gibi telefonunuz çalar ve alo iyi günler, ben bilmem ne şirketinden genel yetkili servisten arıyorum. Ben bu konularla ilgili daha önce de bazı videolar çekip yayınlayıp uyarmıştım sizleri. Genel yetkili servis, işletmenin adı o ha. İşletmenin adı o. Adam vergi dairesine genel yetkili servis ismiyle açılış veriyor ve yasal olarak da bu ismi kullanıyor. Fakat subliminal olarak bilinçaltına işliyor vatandaşın. İyi günler, ben genel yetkili servisten arıyorum ürününüzün bakımı için. Şimdi zaten o aradaki bölümünü anlamadı vatandaş ama o genel yetkili servis bölümünü vurgulayarak söylüyor sevgili ablamız. Çünkü onu öyle tembihlemiş o işletmeyi kuranlar. E vatandaş da hemen bilinçaltı olarak olan bizim evde bilmem ne marka klima vardı, onun yetkili servisi arıyor demek ki bakım zamanı. Hey tamam olur, gelin bakım yapın. Kaç lira? otuz lira ablacığım. otuz lira. Bakım. Klima bakımı. otuz lira. Lütfen. Lütfen yani oturalım bir düşünelim bunu. Dolayısıyla bu tarz sizi arayanları kesinlikle ama kesinlikle direkt, direkt kapıyı kapatın suratlarına, telefonda kapatın suratlarına, engelleyin, bir daha da sizi arayamasınlar. Çünkü kesinlikle art niyetli bir yaklaşımdır. Bakımın maliyeti nedir? Bakımın maliyeti gidilecek yola, uygulanacak işleme, yapılacak bakımın içeriğine. Bakın bunun adı bakım. Şimdi otuz liraya ben bakım yaparım. Nasıl yaparım söyleyeyim size. Geldim. Hmm. Bakım yapıyorum şu an. Bakıyorum ona. Bakım. Baktım. otuz liraya benim yapacağım bakım bu olur. elli liraya ha derim, bir kapağını açarım, filtreleri yıkarım. seksen liraya parfüm sıkarım üstüne bir de. yüz liraya dışını, dışını da şöyle bir silerim, parlatırım falan filan diye olacak. Gerçekten bir bakımın içeriğinin ne olduğunun size mutlaka belirtilmesi lazım. Ve size tavsiyem şu. Kış bakımlarınızı mutlaka yaptırın. O ayrı konu. Fakat yaz bakımlarınız için sizi arayan firmalara rica ediyorum. Aklınıza şu gelsin. Ya Adem Helvacı bir video yayınlamıştı. Videoda bir tane firmanın linki vardı. Orayı dur ben gideyim bir tıklayayım bakayım. Açın lütfen bu sayfayı, bu sayfayı, şu sayfayı açın ve sizi arayanlara sorun. Evaporatör yıkıyor musunuz? Kondenser yıkıyor musunuz? Fan pervanelerini temizliyor musunuz? Drenaj hatlarındaki kaçak ve yıpranmış izolasyonları değiştiriyor musunuz? Size diyecekler ya otuz, seksen, yüz liraya bunları yapıyoruz falan diye. yüz liraya, seksen liraya bunları yapıyoruz diyen, bakım yapıyoruz diyen arkadaşlara lütfen bu soruları sorun.
Nasıl bir bakım yaptırdığınızı bilin. Dostlar, buradaki en önemli konu bu. Hiç kimse size otuz liraya bakım yaptırmayın demiyor. Hiç kimse size, bu arada Midea önerilen bir fiyatla uygulamış. Demiş ki duvar tipi standart bakım son kullanıcı fiyatı iki yüz elli lira. Ticari tip klima standart bakım son kullanıcı fiyatı dört yüz elli lira diye belirtmiş. Fiyatlarımız tavsiye niteliğinde olup katma değer vergisi dahil değildir diye yazmışlar oraya. Şimdi hiç kimse size demiyor, Adem Helvacı demiyor ki size gidin bu firmaya bakım yaptırın. Fakat sizin evinize bakım yapmak için gelen firmanın ne yapacağını, aslında bir bakım faaliyetinin içerisinde ne olması gerektiğini mutlaka anlamanızı rica ediyorum sizden. Bu videoların amacı sizleri bilgilendirmek, sizi bir markaya, bir firmaya yönlendirmek, bir ticari alışveriş yapmanızı sağlamak değil. Ben bilgiyi ortaya koyarım. Canı isteyen alır, kullanır, istemeyen almaz, transit geçer, kendi bildiğini uygular. Bu bizim için bir problem değil. Ama neticede biz gönüllü olarak size bu konularda bilgi veriyoruz. Bakın, bir firma klima bakımının nasıl yapılması gerektiğini ve ben size ekip gönderecek olursam nasıl bakım yapacağım rahatlıkla anlatmışlar ve bu yazı bir vaattir. Size de söylüyorum, alın bunun ekran alıntısını. Firma bana bunu vaat etti deyin. Evinize gelen ekip adım adım tek tek bunları yapıyor mu yapmıyor mu kontrol edin. Yapmıyorsa gidin mahkemeye verin. Açık ve net. Bu kadar. Basit. Bana yapacağım dedi, bunu yapmadı deyin. Gidin. Neden? Bir firmanın kendi web sayfasında bunları yazması vaat ettiği anlamına gelir. O da bir sorumluluktur. Dolayısıyla alın bunun ekran görüntüsünü, evinize ekip geldiğinde madde madde bakın ne yapıyor ne yapmıyor diye. Bunlar çok önemli detaylar dostlar. Evet, biz şimdi ne olarak başlamıştık konumuza? Kış bakımlarınızın çok önemli olduğu ve tüketicinin bakımlarını bir yere kadar kendisinin idare edebileceği, ana bakımı öteleyebileceği ama bir noktadan sonra ilerleyemeyeceğini söylemiştim hatırlarsanız. İşte neden bir noktanın ilerisine gidemiyorsunuz? Evet, dışarıdan içeriye böyle pıs diye bir kimyasal ilaç sıkıp üstüne de bir işte duru su geçmek, evet faydalı bir şey, yapmanız gereken bir şey, doğrudur. Fakat az önce baktığımız listedeki maddelerin çok büyük bir bölümü sizin yapabileceğiniz uygulamalar değil dostlar. Ve bu bakımların aslında yerinde yapılması güzel, ancak temel olarak bakacak olursanız sökümlü dediğimiz, yani ünitelerin sökülerek götürülmesi, kimyasal havuzda bekletilip öyle temizlenmesi, durulanıp tekrar yerine monte edilmesi ve tekrar evinize getirip takılması gibi bakım şekilleri de var. Bunlar sizin ürününüze bakım hizmetini verecek olan işletme veya bireyler ile sizin aranızda yapılacak olan anlaşmaya bağlı olan durumlardır. Sadece bir bakım nasıl yapılır, nelere dikkat edilmesi gerekir konusunda ben sizlere elimden geldiğince bilgilendirmeye çalıştım.
Bunun haricinde daha önce de belirtmiştim. Eğer burada bir bakım talebiniz var ise bu alanları dolduruyorsunuz. Sonraki bölümüne gidiyorsunuz. Burada işte gerekli bilgiler var. Adınız, soyadınız, bulunduğunuz il, ilçe, e-posta adresiniz, bunları dolduruyorsunuz ve bütün bunları doldurduktan sonra gönder dediğiniz an itibariyle firma sizinle irtibat kuruyor ve olayı koordine ediyor. Ekip geliyor, evinizde bakımını yapıyor, bitiriyor. Olay mahallinden ayrılıyor diyeyim ben size. Video biraz fazla uzun oldu. Ben gene açtım çenemi. Daha fazla detaylara girmeyeceğim. Anlatmayı unuttuğum, pas geçtiğim durumlar var ise lütfen yorumlar bölümüne yazın. Kış bakımı önemli, klima bakımı önemli. Klima bakımı sadece yaza girerken yapılmaz. Yaz girişinde ve kış girişinde mutlaka öncesinde hem önleyici bakımlarınızı hem de ana bakımlarınızı ihmal etmemenizi rica ediyorum. Yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın.